Bu sabaha daha böyle şifayla başlayacağız Meltem abla.
Evet, e, çok heyecanlıyım ben de denemek istiyorum çünkü.
Değil mi? İlk defa ben böyle bir şey görüyorum.
Ben de ilk defa görüyorum.
Nedir bu acaba?
Yani bu Türkiye'de ilk sayılır. Bizim kendi madenlerimizden kaya tuzu.
Evet.
Yok, bu Pakistan'da falan yurt dışında çok yaygın ama Türkiye'de biz ilk olarak İstanbul'a getirdik bu tuzu.
Çankırı tuzu.
Tuzu.
Evet.
Zaten tuz deyince Çankırı akla geliyor.
Evet. Evet. Tu, duvar ördük böyle çankı oda yaptırdık içerisinde.
Evet. Bunların hepsi kaya tuzları.
Hepsi kaya tuzu.
Hı hı.
Bu tuzlar astım, bronşit, sinüzit, grip, yorgunluk, halsizlik, eklem ağrıları gibi birçok rahatsızlıkları tamamen tedavi ediyor.
Oo.
Yani böyle
Ha, benim burada yatmam lazım.
Bakar mısın?
ya tabii ki.
<laughs> Çok yaşa, iyi yaşa.
Ay hep beraber.
Evet.
Baş başa.
Şimdi alerjiyi yapıyor dedim. Bak alerji dedim, hemen hapşırdım.
Evet. Evet.
Evet.
Alerji, sinüzit, bronşit.
Sit, şit, astım, kova hastaları.
Evet.
Burada ne? Akciğeri temizliyor.
Ay harika.
Ak, ne, ne, nasıl kullanıyoruz bunu?
Ha, şimdi burada değirmende çekiyoruz. Bu şu toz hal şeyler şurada topla.
Evet. Aynen. Bak hapşırdım ben.
Hapşıracağım.
Evet,
Aynen.
Bak o toz dokundu sana.
hapşırtır yani. Dur, tamam.
Hapşırtır diye ha ondan hapşırıyorum.
Evet, evet. Şimdi şu şekilde bu tozlar mineral bunlar. seksen dört tane ver buraya biraz.
Evet.
Ha.
Ver bakalım toz.
Ha.
Bakalım.
Şöyle ellerinize sürünüz, hatta krem gibi ellerinizi yumuşatır, temizler aynı zamanda.
Meltem abla gel. Gel. Aa.
Şu şekilde bu tozunu soluyarak akciğer temizleniyor. Kandaki oksijen oranını artırıyor.
Evet.
Ay çok güzel.
Yani birçok şeye faydası var.
Hacı Aymak, siz kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Evet. beş yıla yakındır bu işi yapıyorum.
Ve e, sağlığınıza değişiklik oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, ben beş yıldır grip dahi olmamışımdır.
İnsanların ilgileriniz maşallah.
Heh.
Ay çok güzel maşallah.
Hı?
Tuz odasının içerisinde olduğum için sürekli bağışıklık sistemini çok güçlendiriyor.
Sürekli tuz odasındasınız. Hı hı.
Tabii.
Bak, kandaki oksijen değerlerini yükseltiyor.
Evet.
İstanbul'da yaşıyoruz. Egzoz, radyasyon bilmem ne.
Tabii, tabii ki de.
Onları tamamen ortadan kaldırıyor çünkü.
Ha, şey derler
Ay müthiş bir şey.
Evet.
ya tuzluyum da kokma diye.
Heh.
Ha.
E, koltuk altlarınıza sürebilirsiniz
Küçükken evet.
Tabii.
mesela terlemeyi.
Eskiden çocukları doğum yaptıklarında bebeklerini tuzla yıkarlarmış ki terleri falan tenleri kokmasın diye.
Mesela değil mi? Evet, evet.
Tabii.
Ee, bu çok bulunan, bir de duyulan, bilinen şeyler. Fakat siz olayı biraz daha ileri taşımışsınız anladığım kadarıyla şu anda.
Evet.
Mesela tuzun iddia edilen saça faydalarından bahsetmişsiniz. Tuzlu su ya da şampuan, tuzlu şampuanla yıkanan saçlar asla dökülmezmiş.
Evet. Dökülmez.
Kepek sorunu görülmezmiş.
Harika.
Ta- saça tuz sürmek e, aynı zamanda uzamasını arttırırmış.
Ay harika.
Meltem abla.
Harika, süper.
Egzemaları gidermeye
Evet.
Ah tam benlik bu.
yardımcı olurmuş. Bak, aynen.
Süper.
Şimdi ayaklarınla oraya basacağını duydum ama ne işe yarayacak?
E, evet. Bu da ayaktaki mesela bunu ısı, sulu halinde de yapabiliyoruz bu şekilde de.
Dur ben çok merak ettim.
Kaşıntı, mantar, koku, ayaktaki onları tamamen yok ediyor.
Dur tamam.
Allah.
Evet.
Bir deneyeceğim bakayım.
Şu an bir girsin.
Ay güzel ayaklarınla gir bakalım Meltem abla, nasıl hissedeceksin?
He. Evet.
Ama şey e, ben egzama sıkıntısı yaşadım. Şu anda
Egzamaları tamamen
Evet biliyorum.
iyiyim ama yine de e, ayak altlarında soyulmalar
bitiriyor. Evet.
Bak.
Evet.
söz konusu oluyor.
Bak iyi gelsin, şifa olsun.
Oh.
Meltem Açıkel Tuz Odası'nda efendim, çok teşekkür ederim.
Ay çok güzel.
Yani bu şekilde bebekler, çocuklar geliyor tuz odasının içerisinde.
Evet.
Oynuyorlar böyle bu tuzla.
Ay, stresi de atan bir şey
Ha,
Stresi
bu.
çocuklar burada oturuyor.
tamam. Evet.
Bakar mısınız? Ne hissediyorsun Meltem abla?
Ay çok güzel.
Böyle sanki terapi gibi değil mi? Hani artık çimene bas, toprağa bas derler.
Terapi gibi, evet.
Burada artık tuza basıyoruz efendim gördüğünüz gibi.
<gasps> Tuzluyorum kendimi. Hiç ayaklarım kokmayacak.
Çankırı tuzu. Çok güzel. Yani harika gözüküyor gerçekten. Buraya da çok güzel bir şey
Çok
Evet.
yapmışsınız.
rahatlatıcı bir şey.
Bu arkadaş ne yapıyor?
Burada tuzu un haline getiriyor. İşte bu, evet.
Evet, öğütüyorsunuz.
Bu zaten en büyük faydası olan bu. Bu uçtuğu an bu her türlü mineraller solunum yoluyla akciğere kadar iniyor. Sinüzitleri boşaltır.
Evet.
Tamamen
Oh, bak anında burnum boşaldı gördüğünüz gibi.
iki üç seansta tamamen sinüziti boşaltır.
Dur dur, ben bir hapşırmaktan konuşamayacağım. <laughs>
Ben nefes alayım.
Ah, iyi geldi.
Alerjik astıma iyi geliyormuş.
Evet.
İyi geldi değil mi?
Evet.
Özellikle böyle sizin gibi televizyon programı radyasyona çok şey kalan kişiler için birebir.
Maruz kalıyoruz tabii.
Mesela şu özelliği var bir de. Bu nükleer tesislerin içerisinde radyasyonu kaçırılmasın diye kaya tuzu doldururlar bacalarına ki sızıntıyı ortadan kaldırsın diye.
Ha. Bravo.
Evde televizyon işte tuz lambalarını televizyonların falan yanına koyuyorsun evdeki bütün.
Değil mi? Bunlar lamba
Evet.
Çok güzel.
Meltem oldu bak kalpliği.
Ay ben dedim ki bunlar bahçede çok güzel olur.
Evet, sana alayım mı onu ben?
Beyefendi dedi ki bahçede değil dedi, yatak odana koyacaksın.
Yatak odasında koyuyorsunuz. Gece çok rahat uyursunuz.
Daha güzel nefes alacaksın.
Evet.
Tabii.
Bu beyaz olan Çankırı tuzu bu renk diyorsun.
Siyah ve beyazı çok azdır yani böyle renklidir Çankırı tuzu.
Tabii değil mi?
Evet, o Himalayalar falan biraz kırmızısı kırmızıdır.
Kırmızı. Ama tabii bizim Çankırı'mızın tuzu varsa Himalaya'nın tuzuna.
Yani
Gerek yok.
Ha.
Hiç gerek yok.
beş yüz bin yıllık Hititler
Lütfen yani.
Tabii.
döneminden kalma.
Değil mi?
Kendi madenlerimiz çok, kendi ülkemizin kaynaklarını kullanmak gerekiyor.
Elbette. Harikasınız. Burada çeşitli tuzlar görüyorum.
Evet, bunlar
Soframızda Meltem abla sen hangi tuzu kullanıyorsun?
Ee, ben kaya tuzu kullanıyorum.
Kaya tuzu değil mi? Geliyor musun?
Kaya tuzu.
Bitti mi ayak banyon?
Geleyim mi? Bilmem bitti mi? Ay çok da iyi geldi.
Sen bilirsin. Nasıl hissediyorsun sen kendini
Gelesim yok.
yani iyi
sen?
<laughs>
Kal orada sen.
geldiyse evet.
Böyle şifa olsun biz konuşurken.
Evet.
Evet, kaya tuzu kullanıyorum ben.
Bunlar mesela kaya, orijinal kaya tuzu.
Kaya tuzu.
Bu şu şekilde sadece değirmenden çekilmiştir.
Evet.
Şeyde koyan mesela rafin sanayi işi görmemiştir.
Evet.
Bu, o yüzden bu tuzlar biraz daha şeydir. İçinde minerali çok yüksektir.
Yüksek. Aynen.
E, turşu falan yapıldığında mesela evet bunlar
Bunları kullanırız.
Ben tadına da baktım.
Evet.
evet
Lezzetli bir tuz.
Evet. Çok önemli değil mi?
Yani bir lokmacık alıp baktım, genzi yakmayan, insanı rahatsız etmeyen,
yakmaz böyle.
Hmm.
hani lezzetli bir tuz. Lezzet olarak da, tat
Çok güzel.
Aynı zamanda ağızdaki bakterileri de yok eder.
olarak da.
Düşünsene.
Aa, bu da çok önemli.
Mesela ne oluyor? Mesela boğazımız ağrıyor ya da biraz gıcık hissediyoruz.
Evet.
İlk yaptığımız şey hemen tuzlu suyla gargara denir değil mi?
Tuzla gargara. Tabii.
Şimdi
E, dişinde apse oldu, tuzla gargara yap. Yani tuzun aslında iyi gelmediği hiçbir şey yok.
Yok.
vücudumuz tuzdan ya zaten.
Müthiş bir şey yapmışsınız.
Terliyoruz, tura, tuz atıyoruz.
Tabii.
Tuz eksildikçe hastalıklar çoğalır
Evet.
Tabii doğru.
vücudumuzda.
Doğru.
Peki tazı, saça tuz sürmek. Nasıl süreceğiz saça tuz?
Şu toz halindeyken e, sürse, kullansan durmuş.
Ha.
He.
Kimin saçına? Kendi saçına mı
Kendi saçını.
Ben süreyim mi sana?
sürecek?
Kendi saçına kendisi sürebilir şu şekilde.
Hadi sür saçına.
Sür bakalım. O alışmış artık.
He. Benim çok dökülürdü saçlarım.
Aa, bu kepeği
Evet.
Ben bu işe başladım.
engeller.
Kepeği dengeler, dökülmeyi de engelliyor.
Evet.
Saçları da güçlendiriyor.
Doğru.
Fark görüyor musunuz uzun zamandan beri bunu yaptım?
Evet. Hiç dökülmüyor şu an.
Artık durdu saçlarınızın dökülmesi.
Yok, dökülme durdu.
Peki bunu ne kadar süreyle bu işi yapıyorsunuz anladığım kadarıyla?
Mesela bunu şampuanların içerisine koyup duş alırken de kullanabilirsiniz.
Ha.
Çok güzel.
Kaya tuzunu. Evet, o, o da aynı mineraller içinde.
Peki bu saç dibindeki fazla yağlanmaları da
Saçlar yalnız hafif beyaza döndü saçlar.
Yağlanmaların tek kepeği döker, saç dibindeki kepenkleri, kepeği yok eder.
engeller değil mi? Ay çok güzel.
Müthiş değil mi Meltem abla?
Evet.
Uzatıyor, gürleştiriyor.
Yani sahip olduğumuz değerlerin çok geç farkına varıyoruz aslında. Ne kadar önemli kaynaklarımız var.
Aynen. Evet, kesinlikle.
Daha önemli olarak şöyle söyleyeyim. Kaya tuzlarını eskiden insanlar hayvanlara verirler. Hayvanlar yalardı o tuzu.
Tabii.
Tabii.
O hayvanların etini Koyduğunuzda köpük olmaz, koku yapmaz.
Bak.
Aa, lezzetli et olur, doğru.
Çünkü he, vücuttaki o hayvanın vücudundaki toksinlerin hepsini söküp atıyor.
Ne kadar önemli.
Harika.
Attığı için et lezzetli oluyordu.
Peki yurt dışından ilgi nasıl?
Yurt dışında zaten bilenler var. Türkiye'den yurt dışına gidip de Azerbaycan'da çok yaygın.
Tabii. Evet.
Rusya bin dokuz yüz yetmiş beş yılında devlet hastanesi yapmış. Bu tuz madenlerinin devlet hastanesi var.
Oo, tuz. Çok güzel.
Hastalarını oralarda tedavi ediyorlar. Türkiye'de pek yaygın değil. Daha yeni yeni geldi.
Evet.
Hatta ben bunun mücadelesini şöyle veriyorum. yirmi beş milyar dolar yıllık ilaca para ödüyoruz. Ülke ekonomisine büyük katkı sağlayacak bir iş bu sektör aynı zamanda.
Kesinlikle.
Evet, bravo.
Yani beş milyar dolarını geri döndürsek bu ülkeye çok büyük bir kazanç sağlayacak.
Gerçekten tebrik ediyorum. Ee, heh, e, iyi olur.
Yani, yani.
Sağlamaz mıyız? Müthiş olur. Hacı Aymak, tebrik ediyorum sizi. Tuzlar Çankırı'dan geldi. İşte sofra tuzundan sağlık için kullanabileceğimiz Meltem ablanın gördüğünüz gibi şu anda ayak
Evet.
Kumda oynayan çocuk gibi çok mutluyum.
banyosu yaptığım. Ay nasıl hissettirdi kendini?
Çok iyi hissettim.
Ne güzel ya.
Gerçekten.
Müthiş.
Gerçekten çok iyi hissettim. İnsanın bütün stresini de alıyor aynı zamanda.
Şu an sahil kenarında gibi hisseder kendini.
Ay ay
Evet, deniz kıyısında gibi hissediyorum
Aynı o şekilde. Evet.
güneş de var.
Evet.
kendimi.
Müthiş. Çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Bol şans diliyorum. Meltem ablacığım, stüdyoya geri dönüyoruz.
Biz de teşekkür
Hadi bakalım.